Ben buradan kız göndermem. Benim evimde arka plan gelir. Adam gibi gönderdim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet ailesine hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizinle beraber birlikte Home Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Yani Ev Tycoon oynuyoruz. Ben bunu bayağı bir oynamıştım arkadaşlar. bir milyon altı yüz seksen bir bin beş yüz kırk dört T L'm var. Ama param var. Hadi be ya, bir bitiremedik. Şu, şunu almaya çalışıyorum arkadaşlar.
Kimse dokunmasın. Biz dokunmuyoruz, kimse dokunmasın.
Şu. Şunu almaya çalışıyorum. Nerede? He, şu. Şuradaydı. Çık şurada.
Abla ben
Şunu almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Alsam çok güzel çünkü üç yüz on beş olacak yani. Buy. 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 Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sizden iki ricam var. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya yirmi like yirmi abone gelirse arkadaşlar Zombie Attacks diye bir video çekeceğim arkadaşlar. Ama gelirse, gelmezse başka bir video çekeceğim. Hatta çekmem de yani arkadaşlar. yirmi like, on beş like, on beş like, yirmi abone falan atın işte arkadaşlar yani. Çok bir şey istemiyorum ki, yirmi like yirmi abone. Sonuçta çok bir şey değil ki arkadaşlar.
Ben senin bu zamana dediğin iki yaptım.
Neyse arkadaşlar.
Ben de bu kanaldan
Şu parayı alalım.
Şurada kapıya çıktım oraya. Gel seni geç geç ananı da göndereceğim bana. Bunu parmağı varmış.
Hele hele el etme ekbihi yasmir.
Benim hanımım orada ben benden para geliyor, para geliyor. Veremez.
Neyse, azıcık şey oynayayım.
Olmaz.
Arkadaşlar. Allah, oturamadım. Hadi kanka gel, P U B G'ye girelim, hadi gel gel. Girelim P U B G'ye. Çık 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 çık
Gene diyorum Ali amca döndü sana geldi. Arada da seni çıkarttı. Dedi ki ben bir döneyim ondan da
Oh, neyse.
Boş ver o ben, benim kızım yerini bulsun tamam bitti.
Ya bitti de sen bu adamların yüzünü gördün mü? Ailesini görmedin. Duygusunu biliyor mu? Bilmiyor. Ne sigara veriyorsun sen?
Ailesini görmediysen görmedim. Senin aileni gördüydüm ne oldu?
Ha, bunda senin parmağın var.
Tamam parmağım var.
Çok az bir para kaldı arkadaşlar. kırk dokuz bin T L'ye ihtiyacım var. Eğer o parayı alınca yani çok <laughs> iyi ettiğimizle ana yurdumuz olacak yani.
Allah verdiysen Allah.
Adamlar tanıyor. Adamlar
İşte bayağı yaptım evi yani. Burası da karı koca özel için yaptım. Burası büyük. Otel abi, burası otel ya. Burası kral daire, burası otel. Burası tuvalet, burası otel. Burası oturma salonumuz. Burası yemek hazırlanıyor, burada bir şey alabilirsiniz. Burada yemek masamız var. Burada bilgisayar odamız var. Burada parça tutuyoruz. Burada meyvemiz var. Burada oturabilme yerimiz var. Burada bir tane jacuzzi'miz var ama bayağı bir büyük jacuzzi. Burada ağaçlarımız var. Burada yeni bir şey yapacağız. Çok güzel ama bir şey. Eski dağla giderken altıda bir yağmur. Eski dağla giderken altıda bir yağmur.
Kızın da bunu biliyor değil mi?
Yağmurun etkisi canım deme yağmur. Yağmurun etkisi canım deme yağmur. Eski dağla giderken altıda bir yağmur. Eski dağla gidilirken altıda bir yağmur. Yağmurumun etkisi canım deme. Yağmurumun etkisi canım.
Amca tehdit ederek ben senin evine gelmem ki. Can güvenliğim yok ki.
T
Can güvenliğim yok.
P T
Niye güveniyorsun? Niye yaptığın doğru muydu? Tehdit ediyor sürekli. Yapmam mı? Tehdit ederek bir yere varamazsın ki. Ya senin ailenle kaçırsa bak, senin ailenle kaçırsa sen bana ne yaparsın?
Ay bu arada bu kolay kolay olmaz. Geçen sene de böyle yine bir e, aileler arasında ezgilerde olmuştu herhalde.
Ya abi
Şu anda Ali amcacığım.
Arkadaşlar inşallah like tuşunu kırarsınız yani. Bir paraları yapalım yani.
O kaçırmadı ki, ben kendim rızamla gittim.
doksan dokuz yüz.
Ben kaçırmadım, kendi rızanla
Yani arkadaşlar
Ben kendim rızamla gittim.
Ya senin sana götür. Sana Senin aileni ben götürsen, çocuğu götür, sen bana ne yaparsın?
yapın şeyi ben.
Orta yolu buluruz. Konuşuruz.
Azıcık sabretmemiz lazım.
Amca ben.
yirmi bir T L alınca
Beni bir anlatsana, ben nasıl? Sen ne diyorsun bak, benim ailemi götürsen bir ben de orta yol buluruz diyor. Ne bulacağım abi? Ben ne yapacağım?
çok az bir şey kaldı arkadaşlar.
Senin senin orta yol mu bulacağım?
Hem de çok az, çok az.
Dur dur ben cevap veririm. O, dur bir dakika, Allah aşkına dur bak. Ne yapardı biliyor musun?
Ama sözüm yok.
Senin gibi örf adet derdi, tamam mı? Oldu mu baba? Senin gibi böyle araştırırdı. İmmicim, immicim oldu çıktı işte ortaya.
Aile dediğiniz yerde Ali Bey, aile dediğiniz yerde kadına şiddet olmaz.
Onun istediği
Kadın asla edilir. Aile dediğiniz yerde resmi nikah kıyılır.
Benim yanımda mısın?
O aile olmayan yerden bahsetmeyin.
Orada mısın? Şuraya gel. Şuraya gel, bana bir cevap ver. Şuraya bir cevap ver şurada gel.
Bu arada telefonlar kilitlenmiş.
Yani tüm ihbar hatları, e, hem telefon hem WhatsApp ihbar hatları, sosyal medya, e, evlenmeliler mi diye dün sormuştuk. E, anketin ne çıkmıştı? Evet diye bir cevap çıktı. Bunu da zaten dün e, söylemiştik. Ankette de ama bu arada telefon hatları, yani herkes Ali amcaya şey çılgınca bir şeyler anlatmaya, e, ikna etmeye.
Ama satayım satayım
Möteber. Efendim anne.
ama satayım.
Möteber. Anne. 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 Ne diyorsa
Like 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 like. Ama satayım sanki
Ne istiyorsa öyle olsun kuzum. Anne oraya geldi mi?
Kızım.
olmayacağım, vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Benim dediğim yerde dur. Ben vereceğim seni. Vallahi vereceğim.
Kızım. Benden gel bak kızım.
Ben senin arkandayım anne.
Kızım sana bak bunu konuşayım bak. Gerçekten şu bak. Türkiye'nin önünde söz veriyorum.
Babanla gel.
Ben bugün çukuru yalamam. Sen ben anan dediği gibi gel. Adamı gelsinler bir bir izin altına gelsinler gelmezse bir çat olsun lan. Ben sana ne yapayım arkadaş?
Möteber gel kuzum.
Ben, ben o sen de tarafından yemin mi olur?
Möteber.
Neyse.
Anneciğim beni seviyorsan gel, tamam mı kuzum?
Möteber, şey Zeynep abla ne oldu?
Ama sevdiğimi
Hani ne
Ne?
ama
şey, biraz önce gelmesin diyordunuz, şimdi gelsin diyorsunuz.
ama
Ya gelmezse olmayacak. Ben biliyorum çünkü onun ısrarını biliyorum.
Ya peki niye gelsin diyor Ali amca ısrarla?
Ya gelsin, e, ne bileyim ben büyükleri gelsin diyor. O da ne bileyim kafasınca ne düşünüyorsa bilemiyorum ki.
Hı? Ben bir şey bilmiyorum ki ya. Abla benim art niyetim yok yok abla.
Oh.
Billahi benim art niyetim yok.
Ben yemin ediyorum kızım, sana yemin ediyorum kılına zarar gelmez.
Ama
Vereceğim, vallahi vereceğim.
Gel bak hayır.
Yuki.
Ben delikanlı adamı severim, koç gibi adamı severim.
Annem gel kuzum.
Bunu unutma.
Amca ben de
Ama anne kız gelmiyor. Benim evim oğlum.
Esselatu vesselamu ve
Anladın mı?
Tamam amca, geleceğim.
rahmetullah. Kaçın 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 kaçın.
Ne diyorsa babası
Allahümme beki.
Geleceğim amca, tamam, ailemle beraber geleceğim.
Ham dik.
Ben öyle adamı severim işte. Nasıl konuştun şimdi işte?
Hı.
Ben öyle anlattım amca. Sen de bir insanlığı koy, hürmetli bir koy. Gel de biz ben bak düşmanım gelse düşmanım var ya. Bu adam misafirim, kötü düşmanım.
Möteber. Efendim.
Bunu bilin arkadaş.
Möteber anne.
Söyle Zeynep.
Efendim anne.
Doğru mu abla?
Dur söyle Zeynep teyze.
Kız bak anneciğim, e, gel buraya, tamam mı, oldu mu kuzum?
Aldık valla. Arkadaşlar bunun şerefine bu videoya elli like elli abone atın arkadaşlar.
Onların da büyükleri gelsin, onların büyükleri gelsin, ne oluyorsa olsun.
Bunun şerefine video on üst istiyorum arkadaşlar, üstüne altmış like altmış
Nikahın olsun, gel kuzum.
Ben ne yapayım abla ya?
abone atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Düşünüyorsan
Şimdi videomuza devam.
Kızım gelsin yanıma. Ama telefon için, telefonla da konuşun. Gelin bu iş bitti. Ben utandım arkadaş artık.
tamam mı kuzum?
Utandım arkadaş.
Şey yapma.
Ali amca sen gidersin.
Ama sete
Sen gidersin. Kız aileyle beraber gelir, isteme olur çıkar.
Çıkar mı? Ya bunu bir tane ne yaptırırım?
Sen gidersin.
Ettiği varsa temin eder. Bir, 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 bir bunu koyduk abla. Ben orada yaptırırım.
Allah Allah. Orada bayağı bir oluyor ha.
İlaçını alırım. Elimden bize gider. Aile kendi gelirim. Bizim bir
E o kadar kolaydı da nikah Ali amcacığım, daha önce niye yaptırmadınız bu kadar basit bir şeyi ya?
Ya oraya karşı
Yuki na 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 na. Leyla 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 seni sever Leyla Leyla.
Çok kolaydı.
Evet evet.
Niye yapmadınız?
Ya Leyla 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 seni sever Leyla şeyta deyta evet. Deyra deyra deyta deyta beyba beyba beyba.
Bunlar ya bunlar üç gün sonra abla.
Burayı bırak. Eskiden niye resmi nikah yapılmadı?
Git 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 git.
Oğlan biraz şiddet görünce ben de şiddet, melek
Şiddet çok basitti ya hani.
Oğlan biraz şiddetçi, baktı bu düzel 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 düzelmedi.
Zın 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 zın.
Niye resmi nikah istemediniz?
doksan bir doksan iki doksan.
Bu kapıdan bu kız resmi nikah olmadan telli duvaklı çıkmaz diye mi?
Abla, arkadaş biz orada, orada yaparız dediler. Orada bir o şekilde daha
Yeter
Bir şey yaptırın dedi. Bu kadar basit bir şey. O yıllarca niye olmadı?
Yeter, çok sıcak.
Ben
Yüz derece sıcak.
Abla ben de on iki yapacağım.
Hmm.
Abla gitmek istemiyorum, vermeyecek.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Akıp para vermeyeceğim.
Ben
Bak tak diyor bak.
Yuki na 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 na.
Ben Bu kadar beni üzme.
İksama fubima.
Anne senin gücün yetmeyecek biliyorsun. Oturuyor yetmedi şimdi de yetmeyecek, vermeyecek. Burada ikimiz de biliyorum vermeyecek.
Kızım, senin için
Yetmeyecek anneciğim, yetmeyecek. Gücüm yeter hadi.
Kızım, ben sen o kadar eşya da var evinde bak. Onlarla beraber zaten şuraya buraya gideceğim. Gideceğim, ben burada mı kalacağım? Ben çocuğun gönlüne gönlüne. Çocuğun götürmeyin bak. Ben gönlümü almışım.
Arkadaşlar bir kere araba sürelim, sonra da videomuzun sonuna gelelim. Allah'ım ülkemize beraber beraber bas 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 gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza, yollar seni. Uçur beni uyanmaz gaza.
Buraya bıraktın zaten beş defa nikah dersin. Öbür tarafı düşünüyorum. Nasıl yaparım, nasıl ederim diye.
Arkadaşlar videonun şimdi. Efendim anne. Tamam anne, bir dakika. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Dedem geldi, bizim komşunun çocuğu. Şimdi Home'ye ışınlanıyorum. Arabamı da buraya doğru çekeyim.
Yani elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz yani. Olacağız.
Enes koş abi koş.
Tamam. Anne dur.
Kapat gözlerini şimdi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Goodbye.
Manevi destek vereceğiz.
Bay bay.
Koş.
Tamam tamam yine.